Herkese merhaba, ben Kosif. iki bin yirmi üç yılını geride bıraktık ve iki bin yirmi dört yılı videolarımıza başlamadan hemen önce dilerseniz iki bin yirmi üç yılında neler yaptık hep birlikte inceleyelim. iki bin yirmi üç yılının ilk günlerinde yüz altı G T I Cico'nun bir kere şarj dinamosunun arızalanması, bir kere de arabanın hararet yapması sebebiyle iki defa yolda kaldık.
Abi neler yaşıyorum ben gece gece ya. Araba tamamen gazı kesti, gaz yemiyor şu an. Eloş görüşürüz. Hadi bay bay. Arabadan uzaklaş. Üstüne patlar falan. Abi uzak durun da arabadan. Enes gel buraya. Bir koşarak geldim, bembeyazdın sen. Oo, yok böyle bir şey ya. Otobanın ortasında mahsur kaldık ya.
iki bin yirmi üç yılının ilk ayında Aksoy Tuning'de yenilediğimiz Rexx'in yeni harikulade haliyle tanıştık.
on, dokuz, bir, aç abi.
I feel like I'm losing my mind. I wanna be the greatest. Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient, hoping one day I blow up from the basement. Statement, the top is so vacant. I don't hear shit that I think is amazing. Waiting for my day when I'm playing sold out shows for a thousand faces. Hey, give me that crown, get in my way and to be put down. It ain't your place, all this my town. If I want that shit, then I'll get it right now. I'm losing it, the noose it fits, some losing shit, a stupid myth. You choose to live or choose to dip, you choose to fight or lose your grip and lose a gift. Oh.
Şubat ayında yılın ilk off road videosu için Akıncılar Extreme ile birlikte karlı dağlara tırmandık.
Kosif Road! Gerçek off road! yirmi tane off road aracıyız.
Araç takip mesafesine dikkat edelim.
Oyun farkı var. Eyvah eyvah. üç, iki, bir, başla!
Off road sonrası deprem felaketiyle sarsıldık. Arkadaşlarımızla birlikte Adıyaman Stadyumuna kocaman bir tesis inşa ettik.
Evet arkadaşlar, drone gö- görüntüleriyle de gösterdim. Şu anda Adıyaman Atatürk Stadyumu'nun içindeyiz. Biz iki gün önce geldik. Gece sabah karşı gelmiştik.
İstanbul'a döner dönmez sizlerin çok heyecanlandığı ve benden istediği Varex egzozu yüz altı G T I Cico'ya bağlattık.
Çok tatlı değil mi ya? Bak bana Allah bak bana. Bu ne oğlum? Kardeşim korkuyorum. Ferrari'ye biniyormuş gibi hissediyorum şu anda kendimi.
Tabi ailemizin Varex egzoza tepkisini de almayı unutmadık.
Kardeşim! Çok iyi değil mi? Gördün mü?
Ne bileyim sanki başka bir... Bak. Ya ya.
Hemen ardından yüz altı G T I'nin şanzımanını dağıttık.
Bu nazar değil de ne ya? Arabanın vitesleri vitesleri her şey şanzıman şanzıman iptal ya.
Şanzıman tamiri sonrası arınma gecesine katıldık.
Belli abileriyle gelsin dedim ya, ondandır. Herkese bol şans.
Devirlerini alıyorlar, devirleri ayarlıyorlar. Bastılar. Eyvah eyvah. Eyvah eyvah. Bir tane polis geldi şu anda. Önüne kırdı. Oğlum kaçıyorlar. Filme döndü burası.
Yine eşim Selma ve oğlum Yankı ile birlikte yüz altı G T I'miz Cico'yu dyno testine soktuk ve kaç beygir olduğunu öğrendik.
yüz seksen altı beygir. Araç ağzına kadar dolu. Bak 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 bak. Bak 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 bak.
En hızlı R C arabalar ile Cico'yu çektik.
Bak nasıl hızlanıyor görüyor musun? Tekerleklere bak. Kumdan uçuracağız. Lastiği parçaladı oğlum.
Derken yüz altı G T ile trajikomik bir kaza yaptık. Rex ile Cico'ya çarptık.
Şuradan böyle bir kalktım ben. Buradan böyle bir kaldırdım arabayı. Kaldırdım, araba kalkmıyor. El freni falan hatırlıyorum. Bak, el freni falan böyle. Lan baktım şey yerinde inik yani. Lan dedim yine bir şey çıkacak araba. Meğerse araba takılmış buraya. Tabii tabii cücüğü böyle ben ittim. Böyle ittim yarım metre herhalde. Çünkü indim. Aa dedim sağ tarafta Cico vardı.
En hızlı R C arabamızı aldık.
Sakin. Açma sakın. İki, bir.
Eşim Selma ve oğlum Yankı ile off road yarışlarına katıldık. Birlikte off road parkurunda yarış yaptık.
En çılgın pilotlar. Harikulade bir mekan. Araba kırdı. Ve Rex. Burada size bir dört teker keserdim ama hazırız.
Çok yüksek yapma. Kaldık. Fena. Çok fena, dikkat et. Çok fena. Çok pis dönüyorsun ya. Ya dönme şöyle ne olur. İyice uçma ne olur. Ya.
Hatta Selma hayatında ilk defa off road parkurunda Rexx'i sürdü.
Kosif Road.
Bas gaza gitsin. Ağlat bizi Selma. Direksiyon hızlı hızlı çeviriyorsun.
Ben yapmam, ben yapmam, dönmem.
Bak. Gazı dibi. Aferin lan sana.
Gerçek offroad.
Bak. Oğlum Kosif Road mu? Kosif Road. Yapıyor bu işi. Oğlum kalacağız burada. Bu sporu yaptı be kardeşim.
iki bin yirmi üç yılı müzik açısından çok verimli geçmese de Made in Turkey ve Bir Çocuk isimli iki tane tekli parça sizlerle oldu. Kimsenin tavuğuna kış demem, ayağına bakmam. Ateş olsam yakarım şu dağları, taşları. Yalanları bırakın artık, kılavuzun karga. Aga bizim işimiz hem rap hem araba. Da bir de hala özlüyorum cennetteki babamı.
Uzanıp yükseğe derinden, hızlıca kalkıp yerinden. Bugünüm yarını belirler, inançla mümkün mutluluktan delirmen.
Bu arada iki bin yirmi dört yılında müziğe doyacağız arkadaşlar. Yeni bir albüm hazırlıyorum ve yedi sekiz parçalık bir albüm sizlerle olacak. Yaz dönemi yine hızlı geçti. Havuzda saklambaç oynadık.
Havuzda saklambaç başlasın.
Saklambaç başlasın.
Koş. Hadi kanka atlayalım. Bir, iki.
Üç, dört.
Onun adı öküzleme. Pozu verdik.
Pozu bir daha birleştirdik ve Cico'ya.
Kardeşim.
Şehir içinde off road yaptık.
Kosif Road. Gerçek off road. Her zaman gibi devam edeceğiz kardeşim. İnanılmaz bir makine. Nos tüpü var arkadaşlar. Arkadaşlar ortalık yanıyor şu anda. Aha polis durdurdu bizi. Araba içinde uçursun işte oluyor. Yanıyor lastikler. Bravo Seloş.
Kosif Road.
Ay, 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 ay. Kadına bak diyorlar be. Kocaman arabayı sürüyor be.
Ve oğlum Yankı'yı Fenerbahçe Futbol Okulu'na yazdırdık.
Yankıcım, başarılar diliyorum maçında sana.
Günaydın. Futbola başlıyoruz arkadaşlar. Bak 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 bak.
Yankı'nın sekiz yaş doğum gününü hep birlikte kutladık.
Balonlara bak, bize bak. İyi ki doğdun Yankı. Aa!
Yankı'ya doğum günü sürprizi olarak direksiyon seti aldık.
Doğum günü hediyesi alabilir mi? Ne? Ne? Direkt.
İyi ki doğdun Yankı. İyi ki doğdun Yankı.
iki bin yirmi üç yılı spor açısından çok verimliydi. Yeni bir vücut değişim videosu ile sizlerle oldum.
Abi buradan sonrasını ben de bilmiyorum gerçekten. Harika bir genetiğim var. Keşke birkaç sene önce tanışsaymışız. Şu an bambaşka olurdu. Kafayı kaldır dememe gerek yok. Olay bitmiş zaten.
Ve ardından vücut geliştirme yarışmasına katıldım.
Yani böyle bir kesime sahip olmak gerçekten çok güzel.
Yani motivasyon nasıl biliyor musun? Tavan kardeşim dolduruyor.
Saat dokuzda uyanmışlar.
Evet.
Yarışın başlangıç saatinde.
Aynen.
Yani seni bekliyorlar şu an.
Aynen.
Duygulandım, ben bile duygulandım.
Sağ olsunlar.
Gözlerimde yaşı hissettim.
Yılın son çeyreğine girer girmez önce yüz altı G T I'nin iç döşemelerini kaplattık. Harika oldu.
Rexx'in kaplamasıyla çok uyuyor. Koltuklarımızda arkadaşlar komple gördüğünüz gibi e, gövdesi Alcantara yeni. Tabii ki de direksiyonu beni mest ediyor arkadaşlar. Çünkü her arabayı sürerken her direksiyona baktığımda gerçekten yeni bir arabaya biniyor gibi hissediyorum.
Yeni villamızın anahtarlarını aldık.
Hangisi bizim kapının anahtarı acaba? Ay yavrum benim be. Oo! Lan burada top oynarız abi biz Yankı'yla. Yine kapımızdan girdik, kapımızdan çıkalım.
Yankı ile ilk defa stadyumda canlı canlı maç izledik.
Yankı'yı Fenerbahçe maçına götürüyorum arkadaşlar. Gel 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 gel. Koş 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 koş.
Lay lay lay.
İşte göründü mabet. Çok mutlu çok. Kimi var benim? Kalbim hep senle. Hadi. Gol geldi be. Gol geldi be.
Ve yılın sonunda dört tane harikulade off road videosu ile iki bin yirmi üç yılının kapanışını yaptık.
Yan yan off road.
Duramayız.
Bas! Bar! Kosif road! Özledik be kardeşim çamuru be. Dayı gel dayı. Ki süper kahraman mıyız neyiz? Ön tekeri görüyor musun? Ya çıldıracağım ya. Kosif! Ulan girmeseydim keşke be. Sıkıntı büyük dayı. Kardeşime bak kardeşim. Bas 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 bas. Ey yavrum benim be. Bineceğim biraz dur bineceğim. Şuradaki çamura bak abi. Devam! Her yerde imzamız var. Abi bu ne? Ben buraya girmem. Ama sizin için değer mi kardeşim? Suyu aldı böyle, suyu aldı böyle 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 git.
Lan neredesiniz lan?
Arkadaşlar şu anda bir tartışmanın içerisindeyiz.
Bu bana ağır geldi yani.
Oğlum doğru düzgün konuş lan.
Abi.
Ha?
Hayırdır, sıkıntı mı var ya?
Ölüm rampası.
Kayarsa arabadan atla.
Bir kayanın üzerine oturdum. Araba yerinden oynamıyor. iki bin yirmi dört yılında yine heyecan ve aksiyon dolu bir yıl bizleri bekliyor. Videoları kaçırmamak için kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve bir de gülmeyi unutmayın. Bye bye. Pa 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 pa.